Evet kıymetli arkadaşlar. Bu kış bayağı bizim uğraştığımız ana arı kutularımızdan bir tanesini çekmek istiyorum. Şimdi birlikte açıyoruz. Hadi bismillah. Bakalım bu arılara birlikte besleme yapmıştık. Bismillah, bismillah. Evet. Yavaşça açıyoruz arımızı. Maşallah, maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar, demek ki arı soğuktan daha ziyade açlıktan etkileniyormuş. Açlıktan ölüyormuş. Bu arıya biz sürekli besleme yaptık. Ve şu an güneş görmüş hali bu şekilde. Bir avuç arı. Mükemmel oldu. Şu an fondon yiyorlar. Şükür boğazlarında sıkıntı yok. <laughs> Hadi maşallah kapatıyoruz. Kapatıyoruz.